Affedersiniz ama sizin evinizde benim heykelimin ne işi var acaba beyefendi?
Heykel mi? Aa, pekmezim. Pekmezim, ah kafa gitmiş hiç. Pekmezim. Bak, bak sen böyle bir insan değilsin. Sen hırsızların, kapkaççıların düşmanı, iyilerin dostu olan bir adamsın. Kocacığım iyi misin sen? Ha? Nereden darbe aldın sen canım? Bir şişlik falan da yok. İçeride dağılmış.
El kol hareketi yapma. Bir de öyle ileri geri konuşma. Sen, ben yok. Kocacım yok. Ben ve siz.
Aa, ama biz evliyiz canımın içi.
Evli miyiz?
Hı hı.
Kim? Biz. İlginç.
Pekmezim. Nasıl bir oyun bu anlamadım ki ben.
Pekmez mi? Adım benim Pekmez mi?
Pekmez. Aslında soyadın Pekmez canım. Adın Peker ama sen Pekmez denmesini çok sevdiğin için biz sana hep Pekmez diyoruz. Adın Peker Pekmez yani.
Amcacım adamı ayar etme. Ben kimim? Tam olarak söyle. Kimim ulan ben? Kimim senin ben adamı?
Tamam canım. İsminin yabancı geldiğini biliyorum şu anda.
Nasıl bir isim bu? Yabancılaştım ben. Peker Pekmez diye ad mı olur ya? Yani bu resmen saçma sapan bir isim. Krişko Sebastianus gibi bir şey.
Bak, bak şimdi. Ben sana ismimi bağışlayayım istersen. Benim adım Manidar. Senin karınım canım. Hatırladın mı? Hatırla lütfen. Ay beni nasıl unutursun? Ay, hayır beni unuttun. Kızımızı nasıl unutursun? Hı?
Kızımız mı? Teyzeciğim sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bizim kızımız mı var? Evli miyiz biz? Sen kimsin? Ben kimim? Allah'ım bana yardım et ya. Nedir bu ya? Ne bu ya?
Allah'ım asıl sen bana yardım et. Ne yapacağız? Merak etme, merak etme. Ben seni sevgimle iyileştireceğim canım. Aşkımızın gücü her şeye kadir biliyor musun? Her şeyi, her şeyi hatırlatacağım sana, merak etme. Her şeyi tek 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 hatırlayacaksın. Michael Jackson. Ah. <laughs> Aslında çok güzel bir espri bu canım ama kafa gittiği için tabii benim bile gülesim.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.